Sana epey indirimli geldim. Görmedin hiçbir pazarda bir aşk adamı. İyiydim. Saçım uzun, sakalım kirli. Kur korumalı mevduat kırk bin. Ahali, ihaleye halen fesat. İşler kesat. İlk adımdı Muhammed Esat. Hatayı kabul et. Hatayı daha çok kabul et. Beni dahil et. Beni elbet al yanına. Bir yerlere iltifattır, ezberindir kamet. Sana teşrif, sana teşrik, sana tebrik, sana iyi hal indirimi, sana, bana, vatanıma ve babama. Baba, zor bir soru. Burada durdum. Vakit geçti, sürem bitti, yetişmedi boşluk doldurmaca, kaybettim kırk bin. Sana dışarıda kalma, sana girdirmece gözlerimin altına, evet, bildim. Pek şairane hülya, Silivri sıcaktır şimdi, deniz serin, tenin derin. Sana yaşanmamış gerçek bir hayat hikayesinden şairce yalanlar, sana üstüne yemin edilmeyen kitaplardan, sana uzaklardan, tamam tamam, rezidanstan şehit çıkmaz, gecekondular yataklardan, darılan darı tarlasına, küsene küskü, bir çuval eski, sevinçlere kına. Sana höllük eleyen kadınlardaki kadınlardan başka sana hasret meserret, sana kıymetini bileyim, sana hasretleşeyim, sana akyaşı gözeyim. Sana hangi insana selam verip hangi duaya aminler, işte oradalar. Bilirsin, kasıklarına da uydururum, kaşıklarına da, harmandalıya da sarma. Bitmedi beşli çete, altılı ganyan, dörtlü takrir, üçlü çektirmece. İkili oyun da değil derdim. Sana birebir de çok iyiyimler getirebilirim. Sana sarılı tütün yahut iki Winston Light, ölünce iyi şair olmalar, sana yavrum adam, bana yavrum kadın, hayatı kaybetmedin, ölümü kazandın. Kalkmadan aktı bütün eşyayı tabiat. Hep malumat. Dedim ya, ne yavrum kadınsın işte, yemezsin zeytinyağı, giymezsin basmada fistan, su gibi bunlar, kuzusu deryanın. Sana eh, sana keyif, sana bütün ferah harfler, sana K, T ve B, sana güzellenme, sana tezellenme, sana kırk bin kere kırk bin, sana kucak, bana kucak, sana duvak, bana kavuk, sana aklıma gelip giden ne varsa ondan, bana yaz akşamları kırk bin, bana elest bezmi, sana Rabbi kümelesti kırk bin, beni kırk, seni bin, beni bin, seni kırk, sana sev, beni mey, topla gelsin şimdi beni sev, meyi unutma.
Sultanım, sultanım, sultanım. Nerede dermanı sultanım? Yola düştüm, nerede kaldım? Gülü düştüm, darda kaldım. Dile düştüm, harda kaldım. Dile permanı sultanım. Yola düştüm, nerede kaldım? Gülü düştüm, harda kaldım. Dile düştüm, darda kaldım. Dile permanı sultanım. Yollarımı sana getir, bu yol sonun sende biter. Yiteysemem sende yeter, sende dermanı sultanım. Sultanım, sultanım, sultanım. Dile permanı sultanım.